Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaybettiği itibarı bizlere saldırarak meseleleri demagoji yöntemiyle anlatmaya çalışarak bulmaya çalışanlar bu itibarlarını tekrar kazanmaya çalışanlar boşuna çırpınış içindedirler. Biz samimi insanı yüzünden anlarız. Bundan belli bir süre önce bu bahsedilen kişi İmamoğlu bizzat saygılarını sunarak beni aramıştır. Bana belli bir konuda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi zaten beni sevmiyor. Ne olursunuz? Bana bu konuda yardımcı olur musunuz? diye bir ricası da olmuştur. Ama ben kanun ne gerekiyorsa biz onu yaparız dedik ve onu da yaptık. Şimdi bir taraftan işine geldiği zaman alttan almasını bileceksin. Diğer taraftan da dönüp hakaret edeceksin ve bunu kendine ait bir hak olarak göreceksin. Bu iki yüzlülüktür. Kıymetli arkadaşlar, bunu tarihin akışına bırakıyorum. Ömrümüz boyunca böyle bir 200 sahibi olmadık. Allah da muhafaza etsin, Allah da korusun böyle bir 200 lükten.